20 Şubat 2022. Kendi bahçemizdeyiz. 7 yaş ağaçlarımız 7 yaşını tamamladı. İnşallah önümüzdeki sezon 8. yaşına çalışıyor olacak. Bahçemizde bir kontrol için geldik. Kısa bir video yapalım istedim. Budama için bu sene yine budamamızı yapacağız. Aralarda obur sürgünler var. Birkaç kırılan, zarar görmüş dallar. Onlar çıkarılacak aralardan. Onun dışında ağır bir genel budama yok. Bu yaşına kadar düzenli budandığı için siz de görüyorsunuz. Meyve gözleri zaten üzerinde tamamen dolu. Bu yıl budamamızı da yaptıktan sonra diğer bahçelerimizden beraber daha sonra taban gübre işimiz olacak. Şubat ayı içerisinde, Mart ayı başı gibi en geç 3-15 gübremizi ağaçlarımıza biz 1,5 kilogram civarı toprak altı gübre atma makinesiyle atıyoruz. Sezona yavaş yavaş bu yıla başlamış olacağız. Damlamalarımız yerde bu sene. Belki videoda fark ediliyordur. İnce lateral boruları toplamadık. Bir de bu sene böyle deniyoruz. Sulama yaptığımız için değil. Yani tabii ki kış döneminde sulamıyoruz ama işçilik maliyetleri açısından. Taban gübrelemesini de yaptıktan sonra budama tamamlanacak. Sonra uyanmadan önce bir hafta 10 gün önce Mart sonu gibi %1'lik bordo bulamacımızı atacağız. %1'lik bordo bulamacımızdan sonra inşallah Nisan ayına gireceğiz. Ağaçlarımızın uyanmasını bekleyeceğiz. Herkese bol bereketli bir sezon olmasını temenni ederim.